Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poanz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kardeşim Mete ile beraber Twitch yayıncısı olma simülatör oynuyoruz. O zaman çok konuşmadan videoya başlayalım. Arkadaşlar peki ya nasıl bir bu oyun? Hemen size şöyle bir söyleyeyim. Bu oyunda arkadaşlar biz Twitch yayıncısı olmaya çalışacağız. Ve ben olacağımızı düşünüyorum. O mavi daireye girince bizi odamıza ışınlıyor. Burada ben biraz oynadım. Köpeğim var bir tane. Önce bak şöyle birazcık dinlenelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi altta benim kırmızı bir barım var. O doluyor. Benim enerjimi gösteriyor. O enerjim dolarsa eğer arkadaşlar video falan çekebileceğim. İşe falan da gidebiliyorum tabii ki de. Kalk. Burada benim bilgisayarım var. Milattan önce kalma. Evet arkadaşlar, buradan tarayıcıya giriyoruz. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi birçok şey var. Biz Ezbank'tan işten kazanmış olduğumuz parayı yatırabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi benim bankamda zaten gayet güzel para var. Sonrasında tekrar tarayıcıdan görmüş olduğunuz burada P C Pro var. Buradan da bilgisayar satın alabiliyoruz. Benim tabii şu anlık param yetmiyor. İleride gelişeceğiz. Burada çal var arkadaşlar. PayPal. Buradan da görmüş olduğunuz gibi hesap oluşturabiliyorsunuz. Ben oluşturmuştum önceden. Sonrasında Fastnet var arkadaşlar aşağıda. Oradan da internet satın alabiliyorsunuz. Ve video çekmek isterseniz de R T Stream'e giriyorsunuz. Tabi kategori seçiyorsunuz. Hack kulesi diyorsunuz. Sonrasında akışı başlat diyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi gelenler başladı. Merhaba V S G falan yazıyorlar görmüş olduğunuz gibi. Siz de burada isterseniz parkur yapın, isterseniz yapmayın, fark etmiyor. Rozet de kazandım zaten. E, o zaman sizlerle o zaman bir video çekelim ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poanz. Yayınıma hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugün YouTube'la beraber video çekiyoruz arkadaşlar. Öncelikle şu toptan şu topa düştüm. Görmüş olduğunuz gibi zaten sohbette de daha fazlasını hak ediyor. Arkanda lol, domuz filan ya. Domuz niye yazıyorsun lan? İşte burada sorular soruyor. En sevdiğin emojinin ver anlamını paylaşın. Seçmek için çok favori olduğunu söyle. En sevdiğin filan dedim. Doğru cevabı iş-, işaretler. Artı üç izleyici kazandım. Mesela yanlış işaretleyen başka bir şey kazanırdım. Yayın bitene kadar görmüş olduğunuz gibi yapıyoruz. Ve yayınımız bitti. altı yüz otuz kişi takip etti. Ve para filan da kazandım. Şimdi çıkalım hocam, biz bu bilgisayarda zıplama tuşuyla çıkıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi enerjim sıfırlandı video çektiğim için. Ben bir uyuyayım o zaman. Evet, burada da köpeğim görmüş olduğunuz gibi.
Lan.
Ayağında takunya.
Şu an görmüş olduğunuz gibi. Nereye kaçıyorsun Mete?
Ayağında takunya.
Bugün yeni işine hoş geldin.
Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi işlere girebiliyorsunuz. Mesela ben restoranda çalışıyorum. İş diyorum işte, saat başı veriyor sana parayı. Çık gir yapıyorsunuz. Tekrar iş geliyor diyorsunuz. Tabi burada beş saniye bekle falan diyor.
Bir tane sushi.
Buyurun efendim.
Bir tane sushi.
Bir tane sushi hemen geliyor. Patronum bir tane sushi istiyor arkadaş. Teşekkür ederim. Buyurun efendim sushiniz.
Oo ye, çok güzelmiş tadı.
Niye dans ediyorsunuz efendim?
Tadı bayağı güzelmiş.
Senin kafanı sikeyim.
Başka bir arzunuz var mı efendim?
Yok, teşekkürler.
Müşteri de gitti. O zaman buradan yavaştan gidelim. İlk başlarda şuradaki dondurmacıda çalışıyordum. Sonrasında geliştikçe oraya doğru geçtim de. Siz niye beni takip ediyorsunuz müşteri? Müşteri sen niye beni takip ediyorsun?
Ayağında takunya.
Sen şu yayıncı değil misin ya?
Hangi, hangi yayıncı?
Poanz.
Evet o benim.
Puan.
İmza ister misin?
Yok.
Müşteri müşteri.
Efendim.
Abici abici.
Ha?
Ha dedin yarrağı yedi ama. <laughs>
Nasıl?
Arkadaşlar müşteriyi de trolledik. Artık müşteriyi de trollemedik demeyiz. O zaman yavaştan ben odama doğru gideyim. Şuradan mavi daireden. Evet çok yoruldum işte, birazcık dinleneyim ya.
Ya ne böyle ses amına koyayım, sen de bir sus.
Bir şey mi dedin? Neyse. Evet arkadaşlar, tarayıcıya giriyoruz. Ee, tekrardan buradan çık gerçi. Niye tarayıcıya girdim? R T Stream'e giriyoruz. Akışı başlat. Video çekelim ya. Hepinize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Enerjim bittiği için ve yayını kapatmak zorunda kaldım. Bu arada görmüş olduğunuz gibi oyuncular da gelebiliyor sizle aynı şeye denk gelirseniz. Nerede lan? Kayboldu. Neyse öyle işte. Aşağıda da zaten görmüş olduğunuz bitişi akışı falan diyor. Orada da bitirebiliyorsunuz akışı. Niye ağlıyorsunuz arkadaşım? Sohbet en zorla akış deneyimimizi bilmek istiyor. Soruya atla. Cevap verelim soruya, olumlu olalım. Zaten bize zaten verdiler adamlar like'ları arkadaşlar. Parkur yapmanıza hiç gerek yok. Böyle bekleseniz de olur. Daha fazlasını hak ediyor falan diyor görmüş olduğunuz gibi. Adamsın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir oyuncu daha geldi. Müşteri ne geziyor yalnız burada? Müşteri de <laughs> yayıncı olmaya karar vermiş arkadaşlar.
Şey, e, bir şey diyecektim.
Evet.
Senin kaç abonen vardı?
iki üç bin izleniyorum şu an.
Ha, güzel.
Ne oldu?
O şey chatine söyle, anama sövmesinler.
Ayağında takunya.
Neyse. O zaman ben yayını kapatayım, evet. İyi, güzel, milyonlar izlenmeye başladı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şuradan tarayıcı diyorum.
Ezbank diyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradan direkt cüzdanımı bir dakika lan. Heh. Cüzdandaki tüm parayı yatırıyorum ben. Görmüş olduğunuz iki bin lira oldu. Alışveriş yapmak için internetten kartla yapıyorsunuz. O zaman gidelim biz bir yatalım ya. Şurada tekrardan bir güzel bir uyku çekelim. Güzel, görmüş olduğunuz gibi enerjimiz de çoğalıyor oyun oynadıkça. Bu kim ya? Lucky. Sen de büyük ihtimalle benim hayranım olmalısın. Neyse gidelim biz işimizi yapalım. Şuradan. Şöyle zıpla hocam. Patron selamun aleyküm. İş vardı duyduğum kadarıyla. İyi gidiyorum ya. Zaten ben de sana meraklı değilim. İşten ayrılmaya karar verdim arkadaşlar ben. Bu patron çok kötü ya. Lucy hala burada. Çakma hayran Lucy. Öyle gidelim bakalım. Şurada hemen biraz çalışalım. Uyuyalım. Bu arada arkadaşlar şurada hemen bir hemen bir akış. Bakın görmüş olduğunuz gibi P C'niz bu oyun ile uyumlu değil diyor. Yani yeni bir bilgisayar almanız gerekiyor. Bu yüzden maalesef dandik yüz kırk dört P ile oynuyorsunuz, yani yapacak bir şey yok. Bakın görmüş olduğunuz gibi gelir gelmez domuz diyor orospu çocuğu, ben sana ne yaptım? He? İyi ol anne, annen. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi işte hiç parkuru yapmanıza bile gerek yok. Burada beklemeniz yetiyor. Bitiriyorum yayını. Güzel, yine izlenmeleri kapmışım hocam ben. Şimdi birazcık uyuyalım. Çıkalım hocam. Evet arkadaşlar, şimdi ben Mete'ye bir şaka yapacağım. Kırmızı ağacın oraya geldiği zaman Mete'nin donunu indirip kaçacağım arkadaşlar. Alo Mete.
Efendim?
Ee, Çin restoranı önündeki kırmızı ağacın oraya gelir misin?
Hmm, peki.
Tamam, bekliyorum. Geliyor.
Selamun aleyküm.
Ee, şey Mete, sen köprü kurabiliyor musun benim gibi bak.
Bakayım.
Kurabiliyor musun?
Kurabiliyorum.
Hadi kur.
Hop şöyle.
Hop, köprü altı cam cam seni öpsün amcam. Bir dakika bir dakika dur, sana bir şey anlatacağım. Gel benim, beni takip et. Beni takip et sadece Mete. Burada ona kadar say. Çok güzel bir hediye belirecek arkanda, tamam mı?
Ee, şey tamam.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, dokuz, on. Ben yok.
Ayağında takunya.
Alo.
Alo Mete, parkın oraya gelsene.
Ne diye?
Ya barışalım ya.
Peki geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldiğini söyledi. Gelsin. Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan? He?
Mete nereye gittin? Mete, Mete na...
<laughs> Manyak ya. Neyse arkadaşlar, bugün Mete ile barışacağız. Mete, sana yaptığım şakalar için özür dilerim. Barışalım mı?
Ee, hayır.
Mete hadi gel salıncakta sallanalım.
Şaka yaptım.
Mete bu arada ıı, affettin değil mi beni?
Ee, hayır.
Güzel. Ee, o zaman artık barıştık değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da bir zil tuşu var. Onu aktif ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ayağında takunya.